Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Ramazan ayında hoca dayı, hoca dayı, hoca dayı diyorlarmış. Ben onu koca dayı, koca dayı, koca dayı anladım. Dedim ki herhalde yaşlı bir amca var. Meğersem hoca dayıymış efendim değerli dostlar. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekat.
İsim nedir efendim?
Mustafa Gülenç.
Mustafa Gülenç.
He.
Hocam yaş kaç?
Yaş mı? 36 doğum hesap et, 86-87 oralarda vardı.
87 yaşındasın. Hocam maşallah ya. Nasılsın, iyisin inşallah?
Elhamdülillah, şikayetçi değilim.
Ev mi yaşlı, sen mi yaşlısın? Şu arkamdaki diyorum ev mi yaşlı, sen mi yaşlısın hocam?
O ev yaşlı.
Öyle mi?
Ama benim ev yaşlı değil.
Öyle mi? Hocam nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Ha.
Yenge sağ mı?
İlk hanım vefat etti. Ondan sonra ikinci hanım aldık. O da daha yakında vefat etti. Şimdi çocukların yanında kalıyorum. İki oğlum, iki de kızım var. Nöbetten bakıyorlar. Oradan şikayetçi değilim. Bundan sonra
Hocam diyorlar yani hanım ölünce küçük kıyamet kopuyor diyorlar. Bunun var mı öyle bir gerçeği?
çok tabii. Çoluk çocuğu ne kadar başsa eş başka hani. Gecelerde uykun gelmiyor icabında. Gene bir ruh arkadaşın olacak tabii. Hanımlarınızın kıymetini bilin. Keşke onlar kalsa da erkekler ölse onların için terası. Neyse orada o kadar şeyden ben şimdi
Hocam sen bizi niye öldürdün şimdi onu anlamadım hocam.
geçen başka konuya. Şimdi ben bu köyde 30 sene hizmetim var. Kendi köyümde İstanbul Fatih'te Gönenli Mehmet Hoca'dan talebesiyim, okudum. Açık bir şeyle anladım. Tamam mı? Orada hafızayı çalıştım. Geldim burada. Komşular izinli geldim. Bırakmadılar. Hoca yoktu. İlla ya. Bırakmadılar. Hafızlığımın kalan tarafında burada bitirdim.
Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin.
Hocam bu mübarek günlerde ne diye dua ediyorsun? Ne diye dua ediyorsun?
İşte her şey için dua ediyor. Sağlığım için, memleketimizin kazalardan, belalardan, afatlardan korunması için dua ediyoruz. Mesela tabii afatlar her çeşit geliyor kazalardan.
Önümüzde bir Kadir Gecesi var. Bir dua etseniz hocam kısaca şöyle.
Ona mı? Ha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî atamana ve sekana ve cealena minel müslimin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin fatih lima uğlika vel hatim lima sebek nasır hakkı bil hakkı vel hadi ila sıdkı müstakim ve ala alihi hakkı kadri ve miktaril azim. Ya Rabbi, dünyada da ahirette de Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena filli vel valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, dünyada da güzel şeyler, ahirette de güzel haseneler ihsan eyle. Bizi de ateş azabından koru, annemizi, babamızı ve bütün müminleri koru, sağlıklı yaşat ya Rabbi.
Hocam peki bu sağlıklı yaşamanın sırrı ne hocam?
Hı?
Nasıl baktın kendine?
Tabii uzun konuşmak lazım, birden olmuyor. Bir defa çöp tenekesi gibi her şeyi içine almamak. Birinci yaşamış budur.
Hocam sanki bana da şöyle bir baktın onu söylerken. Baktın hocam. Evet. Hocam öyle güzel söyledi ki çöp tenekesi gibi dedi, her şeyi dedi içine midene almayacaksın dedi.
Şimdi
Bak bunu doktorlar böyle söylemiyorsunuz siz. Evet hocam, birinci şık o. İki.
birinci insana her şey gelebilir. Sinir de gelir, ondan sonra öfke de gelir, hepsi olur da fakat hepsinin içine çok olgun olmak lazım. Adaleti, sabrı, ondan sonra olgunluğu kendine işaret etmek lazım. Affedici olmak lazım, bağışlayıcı olmak lazım.
Allah razı olsun.
Tamam mı? Kimseyi hakkında kötü düşünmemek lazım. Sana kötülük yapana iyilik yapmak lazım. Her şeyi içine alırsan o zaman yaşayamazsın.
Dert sahibi olursun.
Tabii.
Erken göçersin.
Tabii.
Eyvallah hocam. Çok çok teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.